Serhan Türk bizlerle birlikte, Aspor yorumcusu Serhan Türk. Gündemi biraz konuşalım istiyoruz. Hoş geldin Serhan. Nasılsın? Uzun zaman oldu sanırım yine buluşmayalı.
Evet, günaydın, iyi yayınlar dilerim. Uzun zaman oldu çünkü transfer zamanı olunca transfer raporunda oluyoruz.
Hı.
Ondan dolayı sabah gündemine çok fazla zaman ayıramıyoruz. Günaydın, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler Serhan. Tabii sıcak duyumlarla gelmişsindir muhakkak. Gedson transferini konuşarak bir başlayalım. Taraftarlar tepkiliydi tabii. Burak Elmas'ın bir açıklaması olmuştu Galatasaray televizyonunda. İsteseydik alırdık şeklinde. Ama çok da tatmin etmedi aslında bu açıklamalar taraftarları. Neler yaşandı o süreçte? Bize biraz sen duyumlarını anlatır mısın?
Evet, Galatasaray'da bir transfer rüzgarı gelmesi bekliyordu taraftarlar.
Hı hı.
Çünkü transferde en azından yüzünü gülmesini istiyordu. Bu transferde yüzünü gülmesi için de bayağı gerçekçi olarak lider oyuncuya ihtiyacı vardı ve heyecanlandıracak oyuncuya ihtiyacı vardı. Bu aşamada transferlerde işte Pena geldi biliyorsun, Barcelona'nın B takımı kalecisi. Pena da taraftar heyecanlanmadı. Gomis de eski heyecanını yaşayamadı ama bir Gedson olsa biraz heyecanlanırız, havaya gireriz derken Gedson transferi de maliyetinden dolayı, başkanın söylediği itibariyle maliyetinden dolayı rafa kalktı diyebiliriz. Nasıl oldu transfer? Galatasaray sürekli Galatasaray teklifini sundu Benfica kulübüne. Benfica kulübü de bir teklif sundu Galatasaray'a. Burada opsiyon vardı ve fiyat biraz yüksekti. Yani şöyle tabir edelim, Galatasaray'dan aldığımız bilgi 7,5 milyon euroluk bir bedel istiyorlardı. Ama tabii ki Galatasaray'da beklemeye bıraktı ki ben o zaman Burak Elmas Başkan'la görüştüğümde sırf Gedson gündemimizde değil 3-4 futbolcu daha gündemimizde demişti. Ve daha sonrasında da haber gelmeyince Benfica Kulübü de diğer takımlarla görüşmek suretiyle bir pazarlama yöntemine girdi. Ve daha sonrasında Gedson Fernandes yarım sezonluk Çaykur Rizespor'a, daha sonrasında ise Beşiktaş'a imza attı diyebiliriz. Ama şurada şöyle bir durum söz konusu. Başkanın yani isteseydik alırdık lafını yaklaşık 4-5 gün önceden, yani bir hafta önceden söyleseydi Gedson için, hem Gedson için yeni bir yol haritası çizilirdi ve taraftar bir beklentisi olmazdı. Transfer bitmiş, ondan sonra açıklama yapıyorsanız tabii ki burada camia da karışık olur. Taraftar da derdini anlatacak duruma gelir. O yüzden Gedson Fernandes transferini ya da transfer yöntemini Galatasaray yönetimi iyi yürütemedi diyebiliriz.
Şimdi maliyetten bahsettin. Tabii başkan da buna değinmişti ama bugün yeni günde tabii senin de mutlaka duyumların vardır. Hemen hemen her gazetede Gomis'in maliyetinden bahsediliyor.
Yani oldukça yüksek maliyetlere çıkıyor tabii böyle teker teker baktığında o maddelere. Gomis'e yani oldukça cömert mi davranıldı? O zaman Gedson transferinden neden vazgeçildi? O kadar yüksek paralar verilmek istenmiyorsa gibi gibi bu konuda biraz kafa karıştırmış durumda. Gerçi Gomis transferini birçok kişi olumlu olarak değerlendirdi ama bu kadar yüksek maliyetin ortaya çıkması ne derece mantıklı diye de soruyorlar.
Şimdi tabii ki Gomis transferi olumlu. Niçin olumlu? Çünkü senin forvet santrafor bölgesinde bitirici özelliği olan futbolculardan yoksunsun. Yani bu sene 3 tane santraforun var ama 3'ünde de bir varlık gösteremedi ve mutsuz bir dönem geçirdi Galatasaray. Tabii ki Gomis'in gelmesi, Gomis'in ikinci dönemi daha hayırlı olabilir. Çünkü Galatasaray'da Gomis gittiğinde Galatasaray 50 milyon euro bir o bölgeye futbolcu bulabilmek için bir para harcadı. Ama eski Gomis mi onu da görmek lazım. Eski Gomis olsaydı çıkardı, Alanya maçında oynardı, ben hazırım derdi. Ben hazır değilim, maç eksiğim var diyor, oyun eksiğim var, antrenman eksiğim var diyen bir Gomis. Tabii ki sözleşmesi de çok tartışacak, sözleşmesi de çok konuşulacak. İşte Mehmet'in yaptığı haber, fotomaçta çıkan haberler birebir gerçeği yansıtıyor gibi. Ama şunu da görmek lazım, işte oyun ve aldığı para olarak görmek lazım. O yüzden bence şimdi çok fazla konuşmaya gerek yok. Bir oynasın, oynadıktan sonra biz yeri geldiği zaman aldığı parayla, ücretle kendisini çok tartışırız. Zaten bir de o bir gol barajı var. Yani gol barajını yapamadığı zaman otomatikman opsiyon da yenilenmiyor. Ya bence buradaki bütün maliyet Gomis'in performansına geçiyor. Eğer Gomis performansını yakalar ve iyi işler yaparsa Galatasaray'da ne maliyeti konuşulur, ne ücreti konuşulur. Tabii ki Galatasaray'ın önceliği Gedson Fernandes miydi? Galatasaray'ın önceliği Gedson Fernandes'di. Ama iyi bir, diri bir Gomis ya da golleri atabilecek bir Gomis Galatasaray'a daha fazla ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ama yine de şu parantez içinde şunu da ekliyorum. Tamam, Gomis golleri atsın ama Gomis'e gol paslarını kim verecek? Yani nasıl gidecek?
Hı hı.
İşte buradaki sıkıntı da çok büyük. Belki Pulgar transferi de bir nebze olsun bunu rahatlatacaktır. Belki orada işte Gomis'in gelmesi, abilik özelliği göstermesi, sonrasında Semih Kaya'nın gelmesi Galatasaray'da belki bir lider özelliği ya da oyun içerisinde, saha içerisinde lider pozisyonunda futbolcunun eksikliğini de gidermiş olacak diye okuyabiliriz.
Peki Pulgar transferini biraz konuşalım istersen. Seninle yapmış olduğumuz yayınlarda sezon başından beri hep şu ön plana çıkmıştı eleştiri konusunda. Kaptırdığı, savunmadan çıkarken kaptırdığı toplarla ciddi puan kayıpları yaşadı, goller yedi. Bu soruna çare bulmak istiyor. O bölge için arayışlar var dendi. Birçok oyuncu aslında listeye girdi. Pulgar da karar kıldı. Peki sarı kırmızıların tam aradığı isim mi? Şimdi birçok notu olumlu ama kafalarda biraz fiziksel durumuyla alakalı özellikle soru işaretleri var. Sen nasıl yorumluyorsun? O bölgedeki sıkıntıları çözecek bir aday mı?
Evet, tabii ki bu sene durumuna baktığımız zaman çok fazla forma giyemeyen bir Pulgar'dan bahsediyoruz. Gedson 8 maç, Pulgar 8 maç, Gedson da 5 maç takımlarında oynadı, süre aldı diyebiliriz. Ben Pulgar'da biraz daha pozitifim. Niye pozitifim? Çünkü gerçekten bitirici bir özelliği olan, çevre kontrolü sağlam olan, iyi atakları kesebilen, atak yapabilen ve ayağını iyi kullanabilen bir futbolcudan bahsediyoruz. Özellikle Şili milli takımdaki performansı gerçekten alkışlanacak şekilde diyebiliriz. Pulgar transferinin öncelik olarak lanse edilmesinin temelinde olan sebep bence çift ön libero sistemine geçilebilmek. Yüksek ihtimalle Torrent'te 4-2-3-1 sistemine girecek ve burada Pulgar'ı gerekli gördüğü takdirde çok net bir şekilde kullanmasını bekliyoruz. Pulgar'la ilgili şöyle bir ayrıntı daha var Çiğdem, ondan bahsedeyim.
Tabii.
Pulgar Fatih Terim'in de listesindeydi. Fatih Terim'in daha önceki listesindeydi. O Fiorentina'ya transfer olmadan önceki listesindeydi. Ve o zaman Galatasaray 5 milyon euro teklif etmişti. 7 milyon euro istemişlerdi ve 12,3 milyon euroya Fiorentina'ya transfer olmuştu. O yüzden her açıdan bence iyi bir transfer. Tabii ki maç eksiği olması ama genç oyuncu olması ve bunları bence kapatacağını düşünüyorum. Bir de Galatasaray'da sabır olmayacak. Bu da bir dezavantaj. Hiçbir futbolcu için sabır olmayacak. Takım için sabır olmayacak. Ve önde de çok önemli maç grafiği olan bir Galatasaray'dan bahsediyoruz. Mutlak galibiyet kazanması lazım. Galibiyet kazanırsa camia iyi olur, futbolcular iyi olur. Ama kaybederse de futbolcular da mental olarak sıkıntıya düşer. Ama ben Pulgar'ın bir güzel varlık göstereceğini, iyi oynayacağını ve taraftarın gönlüne tat kuracağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ondan sonrasında opsiyon niye yoktu tartışmaları gelecek. Pulgar'ı bir de Melo'ya benzetiyorlar. Melo'nun bu maç içerisindeki azmi, maç içerisindeki temposu çok kuvvetliydi ve gerçekten agresif bir yapısı vardı. Pulgar'ın da öyle agresif yapısı olduğu söyleniyor.
UEFA listesinde de bir takım güncellemeler yapıldı. Biraz o konuda da bize sen günceller misin? Çünkü birkaç isim çıkartıldı. Yeni transferler de listeye eklendi.
Hı hı. Evet, Inaki Pena, Erick Pulgar ve Gomis geldi Galatasaray'da. UEFA belirlenen listede çıkan isimler ise biliyorsun transfer olan Yedlin, transfer olan Luyindama, transfer olmayan ama sakatlı olan Nisan ayının ortasına doğru Diagne. Diagne çok konuşuldu. Aslında Diagne'nin çok fazla konuşulmasına gerek yok. Zaten Gomis'in transferinde de Diagne'nin bu zamanda gelmesi. Mustafa Muhammed'in şu an biliyorsun Afrika Kupası'nda finale yükseldi. Geliş süresinin uzaması. Halil'in temposunun düşüklüğü Gomis'e zaten otomatikman ihtiyacın olduğu gösteriyor. Ama Gomis'e ben yine de Alanyaspor maçında ihtiyacı olması gereken bir Galatasaray olduğunu düşünüyorum ama Alanyaspor karşılaşmasında oynayamayacağını söylemişti Gomis.
O açıdan baktığımızda Diagne ile farklı yöntemler konuşuluyor. Ne konuşuluyor? Yani Diagne'nin feshi, sözleşmesinin feshi biliyorsun. Gervinho örneğinde olduğu gibi, Trabzonspor Gervinho örneğinde olduğu gibi Diagne'nin feshi, transfer kontratının feshi konuşuluyordu ama Diagne bunu kabul etmedi. Şimdi Diagne'ye sunulan ikinci teklif daha var. Diagne, biz seninle lisansını askıya alalım ve biz birkaç transfer daha yapmak istiyoruz diyorlar. Diagne bunu da kabul etmiyor. Çok fazla konuşmaya gerek yok Diagne için. Nisan ayının ortasına doğru gelecek bir Diagne Galatasaray'a çok fazla hayırlı olacağını düşünmüyorum. O açıdan baktığımızda UEFA bildiren listede Yedlin, Luyindama ve Diagne yok. Inaki Pena, Erick Pulgar ve Gomis bu listede var.
Peki eklemek istediğim başka noktalar var mı? Sanırım sadece bir dakikamız kaldı, az bir vaktimiz kaldı. Konuşmadığımız bir ayrıntı kaldı mı?
Semih Şentürk'ü söyleyeyim.
Tamam.
İlk transferi de biz verdik zaten. Spor Ajansı programında Ezgi ile yaptığımız programda ben Semih Şentürk'ün Galatasaray'a gelebileceğini söylemiştim. Ve dün Semih Şentürk Galatasaray'da pardon, <laughs> özür diliyorum.
Semih Kaya sanırım.
Sabah olunca böyle transfer günleri.
Tabii. Normal tabii, problem yok.
Evet. Semih Kaya Galatasaray'da. Semih Kaya transferi de ilk biz vermiştik. Ezgi ile beraber Spor Ajansı programında. Semih gerçekten çok profesyonel bir futbolcu. İşte şunu diyebilirler, Malatya performansı kötüydü, işte gidişinde sıkıntılar oldu. Yok, bu çocuk giderken hem Galatasaray'a para kazandırdı, Galatasaraylı olduğunu üstüne basa basa söyledi ve dönüşü de bence iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü yerli bir oyuncu ve Galatasaray'ın o bölgedeki işte stoper bölgesindeki ihtiyacı olabilecek bir oyuncu. Yeri geldiği zaman koyabileceğim bir oyuncu. Bir de kamp dönemi geçiriyorsun. Şu an kampta bir yönetici söz konusu değil. Ama en azından Semih'in futbolcuların üzerinde bir abilik, yerli futbolcuların üstünde bir abilik ve liderlik özelliği de olabileceğini düşünüyorum. Semih Kaya bence iyi transfer, Galatasaray için hayırlı olsun.
Peki. Teşekkür ederim sana Serhan Türk. Güzel yorumlarla geldin, güzel duyumlarla.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
İyi yayınlar dilerim.